Kelebekleme iki kolun aynı anda hareket ettirilmesiyle kolların, bacakların ve kalça hareketlerinin tam anlamıyla bir uyum içerisinde hareket etmeleriyle ulaşan bir yüzme stilidir. Kas gücü ön planda tutulduğundan ötürü özellikle yeni başlayanlar ve yaşlılara önerilmez. Sırt üstü yüzme ilk olarak 1912 yılında Stockholm Olimpiyat Oyunlarında Amerikalı yüzücü Harry Hepner tarafından yapılmıştır. Yarışı kazandığı için yenilikçi yüzme stili çok ciddiye alınmıştır ve bunun üzerine Amerika'da uzun süre sırt üstü yüzülmeye devam edilmiştir. Sırt üstü yüzme suyun yüzeyindeyken gerek ayakların gerekse ellerin birbirine zıt şekilde hareket etmesiyle oluşur. Kurbağalama yüzüş stili yüzücünün ayaklarının ve ellerinin daireler çizerek ilerlediği bir stildir. Kurbağalama eller için 3 hareketten oluşur. Ayaklar ise kollar gibi daireler oluşturmakla devamlı surette meşgul olur ve bu şekilde ilerlenilir. Serbest yüzme stili. Bu stilde yüzücünün kulaçları ona %10 hız kazandırmaktadır. Hızın büyük çoğunluğunu ise kulaçlar getirmektedir. İlk önce aktif olan kol çekilir ve o kol çekilirken diğer kol kulaça hazırlanır. Kulaç döngüsü böyle sürerken ayaklar da birbirine zıt şekilde yukarı ve aşağı doğru gider gelir. Henüz yeni başlayanlara alışmakta zorluk çektiği ve de yüksek konsantre isteyen yüzme çeşitlerindendir.